Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı da tekrar eşleyerek yorumlayacağız üstüne arkadaşlar. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, ve dördüncü kartımız. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, şöyle bir kameramızı yoklayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Azize kartımız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, görmüş olduğunuz kartların en pasif kartıdır arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızda pasif olmanız gereken bir dönem, müdahale etmemeniz gereken bir dönem. Sizin çıkartacağınız bir kıvılcım koskoca bir alev topuna dönebilir. Bu yüzden müdahale etmemeniz sizin için en iyisi olacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar bize Azize kartı günlük işlerinizi düzenli olarak yerine getirdiğinizi söylüyor. Düzgün yaşam tarzınızdan mutluluğu beraberinde getiriyor haliyle. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengeliyorsanız da <laughs> konuşamadım pardon. Sezgilerinizi ve mantığınızı da birleştirince yaratıcılığınız ön plana çıkacak arkadaşlar. Etrafınıza karşı yeniliklere ve açık olduğunuzu da çevrenize hissettirmeniz ve göstermeniz gerekiyor. Ne olursa olsun içinizden gelen sese sonuna kadar güvenin arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle aşk hayatınızda hiçbir duruma müdahale etmiyorsunuz. Her şeyi akışına bırakıyorsunuz. İş hayatınızda da arkadaşlar sadece ve sadece üzerinize düşen görevleri yapıyorsunuz. İşgüzarlık yapmıyorsunuz. Aman şunu da yapayım, aman bunu da atılayım, bu olaylara katılmıyorsunuz. Tamamen su akar yolunu bulur hesabı, bütün işlerinizi böyle gerçekleştiriyorsunuz. Para konusunda da 3 kere düşünüp bir kere adım atıyorsunuz arkadaşlar, zararlı çıkmamak için.
İkili kartlardan devam ediyoruz. Biliyorsunuz Azize'de ikili arkana kartlarının 2 numaralı kartı. Kılıç ikilisi. Burada bir arkamızda deniz var. Ne çok durgun ne çok dalgalı bir tabureye oturmuşuz. Kılıçları çapraz bir şekilde tutuyoruz ve gözlerimiz bağlı. Arkadaşlar iki yoldan birini seçeceğiz ya da bir karar vermek zorundayız. Vereceğimiz kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz. Ama karar vermemek en kötüsü arkadaşlar. Bu yüzden Azize kartın dediği gibi tamamen içinizden gelen sese güveniyorsunuz. Bakın burada gözleriniz bağlı. Hiç kimseyi görmüyorsunuz bu karar verirken ya da adım atarken. Yapacağınız tek şey iç sesinize güvenip kararınızı öyle vermek ki doğru kararı verdiğinizden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Aşk hayatınızda da biraz durgunlaşma olacak, duraklama dönemi olacak. Bu vereceğiniz kararla ilgili kararınızı vermeden önce bir geri çekilip iyice düşünüp taşınmayı gözeteceksiniz. Bu da biraz duraklama döneminize gireceğinizi söylüyor ama bundan sonrası her şey hızlıca devam edecektir. Hiç merak etmeyin. Lütfen ve lütfen doğru karar verdiğinizden emin olun sadece Aslan Burcu arkadaşlarım. Bizim için önemli olan bu. Gene ikilerden gidiyoruz. Her şey çok hızlı bir şekilde olacak hem de. <clears throat> Sevindirici haber şu: dalgalar ne çok durgun ne çok daha hareketli dedik ama burada gördüğünüz gibi aşırı derecede dalgalanıyor ama çok şükür gemilerimiz batmıyor. Yani hayatımızda ne kadar engel olursa olsun, ne kadar sorun olursa olsun hepsinin üzerinden atlayıp geçeceğiz arkadaşlar. Hatta önümüze çıkan engelleri sevmeye bile başlayacağız. Hoşumuza bile gitmeye başlayacak. Çünkü engelleri çözmek, sorunları gidermek hoşumuza gidecek arkadaşlar. İmkansızı bile başaracak potansiyeliniz var. Bu güce sahipsiniz. Yapmanız gereken tek şey aşk hayatınızda da iş hayatınızda da akışına bıraktıktan sonra, gözetledikten sonra ve kararınızı verdikten sonra canlılık getirmek. Şu an ilk etapta ilk adımınız durmak, ikinci adımınız karar vermek, üçüncü adımınız da bütün sorunlarınızı tek tek çözmek olacak. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda tılsım ikilisi bize esnek olma konusunda da uyarıyor. Başarıya istiyorsanız, başarıya ulaşmak için ne gerekiyorsa gurur, ego, kibir bunları atıyorsunuz ve yapmanız gereken tek şey neyse bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Esnek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ama çok esnek olacağım diye de farklı yönlere çekilmeye, milletin sizi çekmesine sakın izin vermeyin arkadaşlar. Bunu söylüyor. Burada bir sonsuzluk işareti var. Bu hem iyi hem kötü bir şey. Yani şöyle iyi, düzenimiz bozulmayacak. Ama hep aynı şeyleri yaptığımız için özellikle aşk hayatımızda mutsuz olacağımız anlamına geliyor. Lütfen arkadaşlar ilişkilerinizde sorun yaşamak istemiyorsanız bir an önce hareketlendirmeniz gerekiyor, canlandırmanız gerekiyor. Ama ilk adımınızı müdahale etmeyeceksiniz. Partnerinizi bir gözetleyeceksiniz, adımlarınızı izleyeceksiniz, sezgilerinize güvenerek kararınızı vereceksiniz ve üzerinize düşen neyse bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, 3 adım çok önemli bizim için.
Durmak, beklemek, karar vermek ve canlandırmak. Canlandırmayı vereceğiniz karar doğrultusunda beklerken, gözlemlerken vereceğiniz kararlarla ilgili yapacaksınız. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü. Kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar kartlarım size açık ve net biraz dinlenmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü var olan problemleriniz var. Bunlar hala çözülmedi. Bunları çözmek için acele etmeyin. Sadece ve sadece gözlemleyin. Aksi takdirde sorunlarınızın üzerine bu şekilde devam etmeye giderseniz sağlık sorunları, daha doğrusu psikolojik sorunlar yaşayacaksınız. Hatta gerileme dönemine de girebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden bir duruyoruz, bir dinleniyoruz. Durarak, dinlenerek, adım adım karar vererek gitmeniz gereken bir dönem. Özellikle çözülmeyen sorunlarınız var. Çözemediğiniz sorunlarınız var. Bu çözemediğiniz sorunların üzerine patadan gitmeyin. Her şey yolunda gidiyor diye. Lütfen düşünerek bir durun, bir geri çekilin, etrafınıza bir bakın, sorunlarınıza aşağıdan, yukarıdan, sağdan, soldan bakın. Bu şekilde devam edin hayatınıza. Valla kartlarınız bir sonraki kartlarla bağlantılı olacağı için çok merak ediyorum diğer 4 kartı. Çünkü size bir durup hani bu dalga gibi arkadaşlar bir hareketlenip bir duracaksınız, bir hareketlenip bir duracaksınız, bir hareketlenip bir duracaksınız. Yapmanız gereken olaylar çok ama çok önemli. Özellikle aşk hayatınızda çok çalkantılı bir dönem olacak. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce arkadaşlar bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına İnstagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşünüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji büyü var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Geçelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Şeytan kartımız. Arkadaşlar aşk hayatınızda eğer partnerinizin sizi aldattığınızı düşünüyorsanız lütfen hemen müdahale etmeyin. Biraz sabredin. Eğer partnerinizi aldatıyorsanız, aldatan kişi sizseniz de lütfen duraklama dönemine girin. İkinci partnerinize biraz mola verin. Aksi takdirde yakalanacaksınız ve daha kötü şeyler olacak. Bunu söylüyor şeytan kartı bize. Şimdi neden tek tek bir durup bir hareketlenmenizin nedenini diğer kartlarımızla birleşince daha iyi anlayacağınızı söylemiştim zaten. Şimdi de belli oldu. Dediğim gibi aşk hayatınızda lütfen özellikle yasak aşk durumunuz varsa lütfen durun.
Durun, durun. Eğer partnerinizin sizi aldatıldığını düşünüyorsanız sakın müdahale etmeyin. İşleri daha sarpa sarabilirsiniz. Sabretmek sizin için en iyisi olacaktır. Şeytan kartı negatif bir karttır arkadaşlar. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Siz partnerinizi aldatabilirsiniz. Eğer böyle bir durum yoksa bile ilişkiniz kısır döngüye girmiş demektir arkadaşlar. Müdahale etmemek sizin için en doğrusudur. Zamanla zaten kararınızı vereceksiniz. Hiç merak etmeyin. Yapmanız gereken en önemli şey beklemek. Ama burada şeytanın ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var. Bu zincirlerle bağlılar bu arkadaşlar. Ama bu zincirler böyle körü körüne bağlı zincirler değil. İsterlerse bu zincirlerden kurtulurlar ama kurtulmayı istemiyorsunuz. Bunları kendiniz olarak düşünebilirsiniz bu arkadaşları. Bu zincirlerden kurtulmanız lazım. Nasıl mı kurtulacaksınız? Şöyle, kendi içinizde yapacağınız bir sohbet ve kendinize o ne kadar dürüst olursanız o kadar çok bu zincirlerden çabuk kurtulursunuz. Hiç ama hiç merak etmeyin. Para konusunda da yasa dışı işleriniz varsa lütfen illegal yollarla para kazanıyorsanız durdurun, cezasını çok kısa sürede görebilirsiniz. Yeni bir iş teklifi varsa balıklama atlıyorsunuz. Şu anki işimden mutsuzum, zoraki gidiyorum, yeni işimde de aynı şeyler olacak düşüncesini kafanızdan silip yeni işinizde için bu işinizdeki zincirlerinizi kırıyorsunuz arkadaşlar. Ama aşk hayatınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Bakalım diğer kartımız bize ne diyecek? Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de lütfen unutmayın. Değnek ikilisi arkadaşlar. Bir elinizde dünya, bir elinizde değneğiniz, diğer değneğinizi de sağlama almışsınız. Hiç ama hiç merak etmeyin. Şimdi değnek ikilisi de kılıç ikilisine tam nokta atışı geliyor arkadaşlar. Bize diyor ki beklemenin olumsuz sonuçlara yol açacağı bir döneme gireceksiniz. Bu dönemde kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa bazı fırsatlarınızı kaçırabilirsiniz. Bakın, bir an önce harekete geçmeniz lazım ama doğru kararı vermek için de iç sesinizi dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen vereceğiniz kararda yapmanız gereken en önemli şey iç sesinizi dinlemek, bir an önce harekete geçmek, fırsatları kaçırmamak. Ve burada gördüğünüz gibi yüzünüzü başka yasak aşk durumuna çevirmişsiniz. İlişkinize, ilişkilerinize sırtınızı dönmüşsünüz. Bu da bir bitişe neden olabilir. Buna çok dikkat edin derim. Ama bizim için önemli olan bir an önce harekete geçmek, bir an önce kararımızı vermek. Bu karar verirken de doğru karar vermek için daha doğrusu iç sesinizi dinlemek arkadaşlar. Burada gözleriniz bağlı, burada bir elinizde dünya var arkadaşlar. Doğru kararı verirseniz yapacağınız tek şey dünyayı sizin ellerinize kadar sığmasını sağlamak. Ama yasak aşk durumuna çok dikkat edin derim. Her an her şey olabilir.
Eğer partnerinizin sizi aldattığını düşünüyorsanız eğer, yıldız falınızdan açık ve net bir şekilde bakıp öğrenebiliriz. Mahkeme kartımız iyi kartlarımızdandır, güzel kartlarımızdandır. Ne olursa olsun sonunda eğlenen, gülen taraf siz olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Çalışmıyorsanız yeni bir iş teklifiyle karşılaşabilirsiniz ki deneyimleriniz burada size çok ama çok yol gösterecektir. Çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselmeyi, bölüm değiştirmeyi, terfi almayı, yani iş hayatınızda bir basamak hatta birkaç basamak yükselmenin müjdesini veriyor. Sadece ve sadece adımlarınızı doğru atmanız takdiriyle. Adımlarınızı doğru attığınızda bunlar sizin için yıkıcı değil, yapıcı adımlar olacak ve olumlu sonuçlar doğuracaktır arkadaşlar. Risk almanız gerekiyorsa sonuna kadar alın. Aynı zamanda arkadaşlar mahkeme kartı gerçek aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden kaderi ve gerçek aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden hayatınızda yeni birileri her an girebilir. Hem de girecek kişi eğlenceli bir kişi olacak hayatınıza. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda olumlu gelişmeler olacak ki daha doğrusu şöyle daha net kararlar vereceğiniz zaman da gelecek zaten. Mahkeme sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa iyileşme olacaktır ve önümüze çıkan çok güzel fırsatlar var. Bu fırsatları da lütfen değerlendirmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Bu fırsat kapıları olarak düşünün, şöyle gelip geçiyor yanınızdan. Hemen girmeniz lazım, kaçırmamanız lazım, bir an önce karar vermeniz lazım ve bir an önce de harekete geçmeniz gerekiyor Aslan Burcu arkadaşlarım. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Kılıç sekizlisi. Arkadaşlar dediğim gibi bir duraklama dönemine gireceksiniz. Bu geçici bir duraklama dönemi olacak ama bu duraklama dönemini şöyle düşünebilirsiniz. Dedik size sorunlarınızı çözmek için dinlenmeye ihtiyacınız var. Bu duraklama dönemi de sizin için böyle olacak. Şimdi şu ilk sıradaki 4 kartı attığımızda kartların ne de nasıl kart seçtin demişsinizdir Allah bilir ama kartlarımızı eşleştirdiğimizde görüyorsunuz hepsi nokta atışı çıktı. Ben alıştım bu duruma, siz de zamanla alışırsınız. Kılıç sekizlisi de arkadaşlar size gerçekten şunu söylüyor. Zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemi ama gördüğünüz gibi burada ve burada gözleriniz bağlı arkadaşlar. Bu ara bu dönem lütfen her konuda gözlerinizi açmaya ihtiyacınız var. Görmediğiniz şeylere inanmayın. Duymadığınız, başkalarından duyduğunuz şeylere inanmayın arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızda gözlerinizi açtığınızda kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını göreceksiniz. Olayların, gerçeklerin sizin sadece ve sadece düşlediğiniz gibi olmadığını göreceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar ortada bir kutu var. Bu kutunun içinde açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıp ne olduğunu düşünüyorsunuz. Bu da sizi yanlış yönlere götürüyor. Bunu da sakın kendinize yapmayın.
Gördüğünüz gibi arkamızda bir şato var. Bu yükselme dönemine geçtiğimizi söylüyor ama kendinizi kılıçlara bağlamış durumdasınız ki böyle yine burada da böyle sıkı sıkıya bağlanmamışsınız. İsterseniz hemen kurtulacağınız bir durum ama hemen kurtulmayın. Biraz dinlenin. Biraz sağınızı, solunuzu, etrafınızı, bir kendinizi görün aynada. Bir kendinizle bir sohbet yapın. Neden, ne yapıyorum, nasıl yapıyorum, niye yapıyorum, ne yapmalıyım? Bu soruları kendinize sorun arkadaşlar. Hayatınızdaki gerçek cevapları bulacaksınız ama kendinize dürüst olmak şartıyla. Evet. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Aynı zamanda İnstagram hesabından takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.